Roma, Imola, Palermo, Livorno, Empoli, Y.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Netflix'in son bombalarından Ripley dizisini bu videoda masaya yatıracağız. Dilerseniz hemen başlayalım. Dizinin çok fazla tanıtımı yapıldı. Ben de meraklandım ve bir solukta oturup izleyeyim dedim. Giriş böyle bayağı bir sıkıcı, kasvetli geliyor. Sonra bir akmaya başlıyor. Fena. Hikayenin arka planını araştırmadan izlemeye başladıktan sonra şunu fark ettim. Aa dedim, bu yıllar önce izlediğim Yetenekli Bay Ripley isimli bir film vardı. O filmle dedim konusu aynı. Sonra bir araştırdım. Aslında bu bir romandan uyarlamaymış. bin dokuz yüz elli beş yılında yazılmış polisiye bir roman. Patricia Highsmith tarafından kaleme alınmış. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında bu hikayeyi beyaz perdeye taşımışlar. Gerçekten o film de efsaneydi. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Yetenekli Bay Ripley. Romanın adı da bu zaten. O filmde Matt Damon ve Jude Law'ı başrolde izlemiştik.
Sürekli peşindesin.
Sus dedim.
Diki diki diki. Küçük bir kız gibi durmadan çeneni.
Tanrım Diki.
Ne yaptı sen?
Aa, tanrım.
O film de beni çok etkilemişti. Ama burada bambaşka bir olay yapmış gerçekten yönetmen. Netflix için hazırlanan bu hikayenin yazarı ve yönetmeni Steven Zaillian. Bu ismi nereden hatırlayacağız? Schindler'in Listesini mutlaka hepiniz izlemişsinizdir. İşte o efsane filmin senaristiydi bu abimiz. Schindler'in Listesi dediğimiz zaman aklımıza gelen ne var? En akılda kalıcı filmle ilgili kırmızı paltolu bir kız çocuğu. Tüm film siyah beyaz giderken kırmızı paltolu üç dört yaşlarındaki kız çocuğu hiçbirimizin tabii ki gözünden kaçmamıştı. Bununla ilgili bir detay vereyim size. O filmin yönetmeni Steven Spielberg yaptığı açıklamada şöyle diyor. Bu soykırıma bütün dünya göz yumdu. Orada çoluk çocuk herkes öldürüldü. Küçük bir kız çocuğunu özellikle ön plana çıkarmak istedik diyor. O filmde binlerce kişi ölürken o kırmızılı kıza dikkat çekilmesi ve hepimizin o kızı hatırlaması müthiş bir detaydı sinematik anlamda. Şimdi Ripley dizisinde de buna benzer bir olay var. İlerleyen dakikalarda ondan da bahsedeceğim arkadaşlar. Bu diziyi niye siyah beyaz çekmişler diye bir düşündüm. Şimdi o dönemler bin dokuz yüz altmışların başında geçiyor dizi. Fotoğraflar siyah beyaz, gazeteler siyah beyaz, yani siyah beyaz bir dönem var. Psikolojik olarak da baktığımız zaman ben çocukluğumdan beri hep şöyle düşünürüm. Sanki eski yıllar siyah beyazmış gibi, sanki o yıllar renkli değilmiş gibi bir algı oluşmuştur çocukluğumdan beri kafamda. Eminim birçok kişide bu vardır. Yani büyüklerimizin fotoğraflarını falan gördük, siyah beyaz filmler izledik. Gerçi büyüklerimizin diyorum ama benim bile siyah beyaz fotoğrafım var. Bebeklik fotoğrafım. Hatırlamıyorum ama hatırlamadığım o dönemleri algısal olarak hep siyah beyaz olarak kafamda kodlamışımdır. Eminim birçok kişide bu durum böyledir tahmin ediyorum. Yorumlarda belirtin. Gerçekten böyle bir düşünceye sahip oldunuz mu siz de? Çok merakla bekliyorum. O dönemin hissiyatını vermek için özellikle siyah beyaz işlenmiş bu dizi ve bence çok çok başarılı olmuş. Günümüz teknolojisiyle ses detayları ve görüntü detayları gözlerden kaçmıyor. Sanki bir kitap okuyormuşçasına bir dizi izliyoruz. Romanlarda falan bu detaylar verilir ya. Atıyorum odaya girdiğinde ahşap zemine bastığında yerdeki gıcırtıyı duydu falan gibi tüm detayları verip sana böyle senin hayal gücünle birlikte o hikayeyi sana yaşatır ya kitaplar. Dizi tamamen bunun üzerine kurgulanmış. Bana inanılmaz çekici geldi. Tüm sesler, tüm detaylar muazzamdı. Renksiz bir dizi izliyor olmamıza rağmen kumaşların en ince ayrıntısına kadar, dokusuna kadar detaylarını görmüşüz. Yüksek çözünürlüklü görüntüler ama sadece renk yok. Diziyi izleyenlerden eminim birçok kişi İtalya'ya gitmek istiyordur şu an. O mimari yapılar, sanat eserleri, heykeller, sanata doyuyoruz, müzik, inanılmaz manzaralar, daracık tüneller ve merdivenlerle dolu İtalyan sokakları. Sanatsal anlamda aklımı başımdan aldı diyebilirim. Gelelim Tom Ripley'e. Tom Ripley ile bir bağ kurduk ister istemez. Adam bir suçlu, bir katil ama onunla nasıl bir bağ kurdurmayı başarmışlar? Bu da çok büyük başarı. Bundan da bahsetmek istiyorum biraz. Tom Ripley kağıt üzerinde sahtekarlıklar yaparak hayatını idame ettiren bir adam. İnanılmaz bir taklit yeteneği var, kopyalama yeteneği var. Müthiş detaycı. Mesela kalem detayı çok iyiydi. Evrak sahteliği yapacağı yerlerde, kimlik kaydı yapılan bölümlerde falan imza almak için kalem uzattıklarında cebinden çıkardığı o gösterişli dolma kalemiyle dikkatleri dağıtması detayı mükemmeldi. Bu ve benzeri çok fazla detay var. Neden bu adamla bağ kurduğumuza geleceğim. Şımarık oğlunun Amerika'ya ülkesine dönmesi için çok zengin olan Bay Greenleaf Tom Ripley ile anlaşıyor. Hikayeyi biliyorsunuz. Tom Ripley'i İtalya'ya gönderiyor ve oğlu Dickie'ye yaklaşmasını ve kendisini Amerika'ya dönmesi konusunda ikna etmesini istiyor. İyi de bir para teklif ediyor. Tom Ripley de yalnız bir adam. Sadece ufak çaplı sahtekarlıklar yaparak hayatını idame ettiriyor. Eline baktığı bir teyzesi var. Ona da içten içe gıcık oluyor. Yani psikolojik olarak çok şey de anlatan bir yapım olmuş. Tom'un İtalya'ya gidip Dickie ile ilk tanışma sahnesini hatırlayın. Plajda çok doğal ve yalın bir güzelliği olan sevgilisi Marge da ufka doğru uzanmışlar, yatıyorlar. Ona orada kurulmaya başlıyor ve bence Tom Marge'a aşık. İlk görüşte aşık oluyor, çok etkileniyor kendisinden. Dickie'nin Marge'a gerektiği ilgiyi göstermediğini de düşünüp kurulmaya başlıyor Dickie'ye karşı. Yer değiştirme, kimlik değiştirme hikayesi bence oradan sonra cereyan ediyor. Hatırlayın, Dickie ile yaptığı bir sohbet var. Sanat üzerine konuştukları. Barok sanat akımının öncüsü on altıncı yüzyıl ressamlarından Caravaggio'nun hikayesini Dickie buna anlatıyor.
Bunu otuz altı yaşında yapmış. Roma'da birini öldürdükten bir yıl sonra.
Birini mi öldürmüş?
Hı hı. Model olarak kullandığı kadınları satan bir pezevengi.
Caravaggio'nun da bir katil olduğunu öğreniyor orada. Oradaki detay da bence çok önemliydi. Caravaggio model olarak kullandığı kadınlardan birinin pezevengini öldürdü şeklinde bir detay var. Dickie'nin sevgilisi Marge'ı çok önemsemediğini görüyor. Onun işte nü şekilde resimlerini çizdiğini falan biliyoruz. Ama Marge'ın da Dickie'ye olan düşkünlüğü Tom'u ikisine karşı kurulmaya yönlendiriyor. Çok ilginç bir psikoloji var burada. Caravaggio ile hikayesinin kesişmesi de bence muazzam bir detaydı. Cinayetler işleyen bir adamın yakalanmamasını isteyerek izliyoruz. Neden bu psikolojiye girdiğimi tam olarak halen anlayabilmiş değilim ama öldürdüğü isimlerden biri Dickie'nin şımarık arkadaşı Freddie. Kibirli ve şımarık bir tip. Belki buna kuruluyoruzdur biz de ekran başında ama bunu başarmak, izleyiciye Tom Ripley'in yanında olması gerektiği hissiyatını vermek gerçekten zor bir iş. Bu nedenle ben bayılarak izledim. Manzaralar, sanat eserleri, sanat eserleriyle verilen işaretler, o heykeller gösteriliyor falan. Hikayeyle hepsi birbirine bağlanmış. Fotoğraf sanatını da burada görüyoruz. Yani ne ararsan var. Ben hasta olarak bayılarak izledim. Siyah beyaz olması nostaljik dönemi hatırlatmasıyla alakalı demiştim. Ayrıca Schindler'in listesindeki o kırmızı paltolu kızdan bahsetmiştim ya. Burada da tek bir detay var. Mutlaka gözünüzden kaçmamıştır. beşinci bölümün sonunda mermer merdivenlerde kedinin pati izlerini görüyoruz. Kanlı pati izlerini. Buradaki gönderme neydi? Schindler'in listesine bir atıfta bulunulmuş. Aynı teknik kullanılmış. Tamamen siyah beyaz giden bir filmde sadece tek bir karede dört tane pati izi görüyoruz. Kırmızı kana bulanmış izler. Bence şöyle bir mesaj verilmiş. Düşündüm, bu ne olabilir? O aslana benzeyen karizmatik bir kedi vardı apartmanda, hatırlayacaksınız. Tek görgü tanığı kedi ona şahit ama o pati izleri Tanrı'nın pati izleriydi. Her şey bir şekilde gözüküyor şeklinde bir imza atmış bence yönetmen burada. Marge karakterini canlandıran oyuncunun adı Dakota Fanning. Her açıdan Marge'ı izlediğimizde çok güzel, sade, yalın bir kadın görüyoruz. Ama işte bu güzellikle ilgili algının paramparça edildiği bir sahne vardı ki bence o detay da çok iyiydi. Tom'la Marge'ın birlikte katıldıkları bir davet var. Orada Marge biraz kafayı çekiyor. Sonra Marge'ı uyurken görüyoruz Tom'un evinde. Oradaki horlaması ve Tom'un ona böyle küçümseyici bakışı ilginçti. Muazzam, kusursuz güzellik duvarının yıkıldığı andı. Bence bu da efsane bir sahne olmuş. Doğallıkla alakalı tabii ki. Bir de dikkatimi çeken ve hoşuma giden detaylardan biri, İtalyanca öğrendikten sonra okuduğu gazetelerde İtalyanca bir yazı puntosu görüyoruz. Onun İngilizceye dönüştüğünü görüyoruz. Bu da sinematik anlamda çok güzel bir detaydı. Tom Ripley karakterine can veren Andrew Scott da oyunculuk konusunda böyle çıtayı arşa kadar yükseltmiş. Resmen bir sanat eseri izlediğimizi düşünüyorum. Ne kadar ödül varsa da bu kulvarda toplayacaktır. Ve çok iddialı bir şekilde şunu söyleyebilirim. Netflix'in şu ana kadar yapmış olduğu en başarılı proje bence bu. Netflix platformunun kariyerinin bence bu zirvesiydi. Anlatacak aslında çok fazla detay, çok güzel şey var ama tadında bırakmak istiyorum. Sizler bu diziyi nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.